Oğlum eskiden çalım malım atıyordu. Push bayağı tiki takaya döndü. Tolga.
La bir sus, oyununu oyna lan. Bir oyununu oyna lan.
En etkili şutu Tolga'nın bu arada.
Aa, iki tane var da.
Al tiki takaysa al.
He. O nasıl bir cümle lan?
Pasları geçmiyor da diyebiliriz.
Pasları geçme. Bizimkiler pas geçmiyor derken savunma anlamında. Aha.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bir cumartesi klasiği Tolga Bekdemir'le adeta hafta sonlarının vazgeçilmezi kovboy filmleri Red Kick. Red Kick? He, buyur, Red Kick. Kırmızı vuruş demek. Red Kit üzerine Scooby-Doo gibi bir insan oldu Tolga hayatımızda. Cumartesi çok isterlerse pazara da geliyor. Tolga sen hayırdır lan? Sen gündelik temizlikçi misin? Niye geliyorsun cumartesi pazar?
Uykumdan uyandırsın. <laughs>
Oğlum sen arkadaşlar ben yeni uyandım. Tolga da saat 9'da uyanmış. Arada kaç saat var? 7-8 saat var. Tolga güne daha hızlı başladın. Bu ne demek biliyor musun aslında Tolga?
Demek abi. Ha, zamandan kazan.
Zamanda yol. Bak ben bunu sana İstanbul'a geldiğimde de Marmaray'da anlatmıştım. Bu zamanda yolculuk demek arkadaşlar. Tolga bugün 9'da uyandı, ben 4'te uyandım. Ve Tolga benden 7 saat 8 saat geriye gitti arkadaşlar. Şimdi Tolga benden 7-8 saat geriden bu hayata başladığı için, daha önceden başladığı için Tolga zamanda yolculuk yapmış oldu. Haberiniz olsun. Kalede kim var? Mbappe var oğlum. Tolga anladın mı?
Özet kalede Haaland var. Bitti. Maça geçelim.
Oo sen bayan şeyi mi aldın lan?
Ha.
Ulan para bok ya. Vallahi para bok.
Ne bana biriktirdim lan. Biz fakiriz.
Lan yürü git. Arkadaşlar örnek vereyim size, zamanda yolculuk örneği vereyim. İkimiz de Maraş'tayız. Takipçim. Şu an bu videoyu izleyen adam. Düşün. Sen İstanbul'a gideceksin. Ben de İstanbul'a. Aynı noktaya gideceğiz. Sen uçakla gidiyorsun. Ben otobüsle gidiyorum. Sen 1 saatte gidiyorsun. Ben 12 saatte gidiyorum. Sen oraya vardığında benden 11 saat önce İstanbul hayatına başladığın için sen zamanda ileri gitmiş oluyorsun. Haberin olsun. Zamanda yolculuk budur arkadaşlar. Devam edelim. Tolga saplayayım mı sana?
Milletin derdi bu değil abi. Maçını oynasın.
Al.
Vur. Oynamaya da daha kötü.
Kardeşim sana genel kültür veriyorum burada ben.
Sen ya Remzi abim bana bir Bruno paketi alsa var ya.
Sana burnu ben kendim almadım ki burnu paketini.
Tamam bana al işte. Hem ben denerim senin yerine, haber veririm. <laughs>
<laughs> Sağ ol kardeşim, benim dolandırıcım var. Ayrıca arkadaşlar videoda epikleri çıkarmıştık. Sadece Dida kalmıştı. Dida'yı da ben video dışında çıkardım, haberiniz olsun. Dida videosu da gelir.
Aferin aslanım benim. Ne videosu gelecek ki abi? Kaleci deneme mi?
Dida deneme videosu seninle çekemiyorum çünkü sen benim kaleyi bulamıyorsun.
Espritüeli
Nesta! Nesta!
bir zamanlar benim Nestam. Şimdi ikon oldu, oynatamıyor.
Aga be.
Sözleşmesi bitti ya.
Hocam kırmızı.
Uy. Sarı.
En büyük Akçaabat Sivasspor.
Allah.
Ha Allah.
Ben... Terbiyesiz. Bir de şaşırdı.
<laughs> Senden böyle bir şey duymaya şaşırdım.
Vur lan. Şimdi.
Oha ne güzel şey geldi lan.
Ne?
Sesi duydun mu sen? Topun girdiği anı.
Ne sesi? Ben topun girdi.
Böyle şey, o tellerin altında o direkler var ya.
Ben de ses kapalı. <laughs>
O şey filelerin bağlandığı direkler. Önce onun sesi geldi, sonra filenin sesi geldi böyle.
Abi sen Şenol Güneş misin abi?
Oğlum garip bir histi, güzeldi. Ben ikna oldum bu arada. <laughs>
Arkadaş bize Şenol Güneş geldi, adam felsefeci oldu. Vur hadi. Dur şunu çekeyim de vur. Sen bir saat oraya vurana kadar.
Oğlum oyun sesi çok mu yüksek? Bir sussana. Yok bende çok yüksek. Şu an var ya ses kasıyorum lan Tolga. Çok güzel ama.
Ben ses kapalı oynuyorum abi. Dikkatimi dağıtıyor.
Al.
Ya yemez oğlum bu <laughs> diğer salaklar gibi değil. Boyu var Allah'tan.
Hadi bakayım, devede de boy var Tolgacığım.
İş yapıyor o yüzden. Ver bakayım, evet.
Lan! Adam öldü.
Hernandez. Helal lan Hernandez. Ver.
Tolga.
Onların ha,
Eğer sen top şeye hızlı kontratak diziş... Ha. Hızlı kontratak dizilişine geçersen her maç 10 gol olur, biliyorsun değil mi?
hızlı kontroldeyim zaten.
Hadi lan sen şeysin, top çevirmesi.
Hayır abi, menajeri değiştirin. Bayern hızlı kontra.
Allah Allah. O zaman saplayayım.
<laughs> Ama yine atamazsın. Haaland.
Ananı.
Ha, ben hızlı kontra.
Oğlum çok iyi vurmadı mı sol ayakla?
Güzel vurdu, güzel. Sağ vursa direkt tuttururdu. O derece güzel vurdu.
Sneijder büyüktür Tolga'nın PES kariyeri.
Ne?
Oğlum her şeyi tekrarlatma lan. Tek seferde anla.
Ya anladım, inadına konuşturuyorum. Sen şimdi alıyor musun paketi?
He.
Millet kendine yatırım.
Almıyorum.
Kendine yatırım.
Almıyorum.
Hayır.
Tolga sen benim için bir ölü yatırımsın kardeşim.
Hadi lan oradan. Şu golüye sus. Ah be, vuramadı. Ver abisi 1 milyon.
Şey Bruno Fernandes paketi kaç para?
Ne kadar para istersen o kadar yaparız.
Ne alakası var kardeşim?
Abi 1500 My Club abi ne kadar tekabül ediyor hiç bilmiyoruz. Hiç almadığımız için.
1500 My Club. Tamam bundan sonra sana bir video çekerim.
Evet.
Kaybedersem sana o paket alayım.
Ha, tamam kaybet.
Kazanırsam sen bana ne alacaksın?
Sen beni kazanmışsın daha ne istiyorsun?
Tamam, kazanırsam da sen de Bayern Münih paketindeki tüm oyuncuları sil.
Evet. Ben adamlar için takımı sattım.
Lan niye oğlum
Yürü git.
ben sana Bruno Fernandes paketi alacağım işte.
<laughs> Yenilirsem de bütün kariyerim.
E yenilme.
Mantıklı. Ama şimdi momentumun sınırları var biliyorsun. Şimdi bak mesela bunun gibi. Ben dedim, Remzi abi bir insanlık yapar, ben biliyorum.
Yenilme kardeşim, ne insanlığı. Ben sana koydum iddiayı koydum. Kabul et.
Hayır.
E sen bilirsin.
Serv anlaşması gibi gelişmemi bekliyorum.
Niye sen beni yenebileceğini...
Hadi.
Ama şuna. Bu kim lan?
Oğlum aklım <laughs> karıştı, ben orta açtım.
Niye üzüldün? Ya işte ben bilerek bu taktiği kullandım. <laughs>
Dur kornerden saplayayım sana, dur. Gol. Oğlum var ya, Messi bir topa vuruyor.
Ha, ha,
Topu sesi bana geliyor ya Tolga. Sanki Messi bana vuruyor.
ha.
Öyle bir hissiyat var.
Aynı şey.
Ya üf. Bir C sınıfından Tolga.
Ağlama lan.
Ne paketi iddiama var mısın, paket iddiama?
Hadi yiğidim gol at. Ne paket? Oy Mane. Mane.
Tamam.
Ulan.
Paketten seçeceğim 3 tane oyuncuyu sil. Hepsini silme.
Abi orta açtım. Dur bir maça odaklanayım. Hangi paket? Hangi oyuncusu? Ne diyor?
Bayern Münih paketinden ben yenersem.
Seni seçtireceğin oyuncular belli.
Olur mu? 3 tane oyuncu seçeceğim. Onları sileceğim.
Bir düşüneyim. Sen oyununu oyna, ben düşüneceğim, tamam.
Bruno Fernandes paketinde ne var?
O arada Bruno Fernandes.
Sadece mi?
Hayır lan. 1500 Michael'a ben Bruno verir miyim abi?
Ben de onu diyorum işte. Ne var bilmiyorum paketi.
Ronaldo var. Ruben Dias var.
Oo, bence Ronaldo için değer.
Hep o yüzden istiyorum zaten. Bruno'yu yedek oynatır.
Bak ciddiyim.
Ya.
Kabul edersen iddiayı. Aha. Sen miyiz?
Hızlı kontrada da bir şey olmuyormuş abi.
Bak bak hiç oral olmuyor.
Top çevirmeyle aynı.
Hiç oral olmuyor.
Kardeşim bekle ben şu golü atayım. Hadi abi sapla bana ya. Oo sen yaşlanmışsın.
Abi bu Messi 100 yaptık, vuramamaya başladı la.
Hızlı kontratak oynasana sen de. Bak bana delikanlı adam böyle oynuyor.
Aynen kardeşim.
Tabii sen nereden bileceksin?
Paranın köpeği olmuşsun. Gitmiş almışsın şey Bayern Münih paketini.
Her hafta ikon yatırımı yapan arkadaş.
Ya niye? Niye? Oğlum bu benim işim, mesleğim.
Yani mesleğin için bunlara katlanıyor musun? Abi sen niye uzaktan vuruyorsun? Az dibe gir zaten eski plaseler yok.
Sana mı gireyim? Al.
Ay, abi Haaland <laughs> demiştim ben sana bu video başında. Gel bakayım. Ha. Garibim sen eskilere gitti sanırım aklın. Ha, alayım şunu. Vursana bir kalenin dibinde.
Oğlum şut sesi çok güzel geliyor. İnşallah size de böyle geliyordur. Tolga tek kale oynuyorum, farkında mısın?
Farkında hızlı kontra tamam. Senin bir atak yapıp şey yapmam lazım benim.
Ben atak yapıyorum yapıyorum, yine ben atak yapıyorum. <laughs> Öyle kontra atak mı olur lan?
Al gelsin de bir.
Heh.
İstediğinde yapmadık mı?
Ver kardeşim.
Ah.
Öyle bir şey yok.
Al canım benim. Bu kadar basit hata bana niye yoruyor ki? Ben dedim. Sen yapacaksın, ben koyacağım.
Basitsin ya. Cruyff'u arayayım da anasını şöyle.
<laughs> Nesta çıkarmış, Puyol çıkarmış. Yine saplarız oğlum. Ne fark eder?
Salak. <laughs> Stopu Puyol mu tutuyor?
Aa, aa, stoperin önü ne işi var?
Salak.
Benim kaç tane stoperim şut engelledi. Bak kaleciye zık. Aa, oğlum sektirmiyordu ha. El kuvveti.
Evet.
Kaçırdım Hernandez'i. Evet. Bunlar bir taktik. Atamazsın ki sen o kadar bir noobsun artık. Yaşlanmışsın. Tut şunu. Aferin.
Ah be.
Gelsin Ajder'im benim. Aferin o topu çıkartmadığın için. Ha.
Ananı avradını.
Oo, kırmızı gözlük yakışmış ya formaya.
Tolga dedik ya bugün sana yazdım ya video çekelim diye.
Ha.
Ondan sonra işte OBS'i açtım. Kayıt uygulaması arkadaşlar. Hani video çektiğimiz <laughs> uygulama. Sonra baktım ki üstümde hiçbir şey yok. <laughs> Tişört.
O yüzden 5 dakika daha uzun sürdü.
Hayır, tişört giymeyi unutmuşum. Gittim tişört giydim.
Adam yeni uyandım derken yalan söylemiyor.
Oha dedim, ben gece ne yaşadım?
Tövbe estağfurullah.
Geçen ne oldu yayında biliyor musun? Sen yoktun, yayını kaçırdın.
Ne oldu abi?
Yoksa nasıl diline düşerdim. Geçen gün TikTok'ta arkadaşlar gece 12'de yayın açtım ben. Gece 2 sularında şey yapıyoruz, klasman kasıyoruz. Yayını da 400 kişi izliyor. İzleyenler vardı, yorumlarda kendini belli etsin. O arada Maraş'tan bir arkadaşımız da bir hanımefendi de yazdı ki yayını kapat da paça içmeye gidelim dedi. Tamam mı? Ben de tamam dedim. Yayını 400 kişinin suratına kapattım. Ondan sonra gittim paçaya. Sabah 6 eve döndüm Tolga.
Remzi Kamalan. Neyse abi en azından açık sözlüsün.
<laughs> Öyle hiç affetme.
Ha, ben de olsam
Çocuğun biri yazmış ki Maraş'tan bir takipçim abi ben de geleyim yazmışlar. Yürü git dedim, gelme.
gecenin 12'sinde seni yerler.
Senin ne işin var dedim ya. Allah. <laughs> Böyle de karaktersizim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Açık sözlü adam her zaman iyidir baba.
Öyle baba.
<laughs>
Biz abi delikanlı insanlarız ya.
Ha.
Ben zaten hep dürüstlüğümden kaybettim Tolga.
Vay be. Abi 23'tün zaten 20'si kaleyi bulmadı. Hiç bakma öyle, hadi oyna.
Onu kaleye buldu.
Ne fark eder ki? Gol var mı oğlum? Golün var mı? Bana onu söylesene bir. Golün varsa tamam. Var mı? Yok. Sus artık.
Peki, peki.
Hızlı kontrayı yenemeyen bir top çevirmeye karşı bir noob'layım ben.
Peki. Instagram'dan yazmışlar ki şerefsiz, sen bizi sattın, ahlaksız.
Bu ne?
Bir linç yedim gece 1'de, gör.
Niye oyuncu çektin? <gasps> Niye oyuncu çektin sen?
Oyuncu mu çektim ben?
Önüme gelen adamı izleriz burada. Ha, izletme zaten, videoda var.
Kardeşim ben senin oyuncu çek girmez, inanmıyorum.
Sever misin Beckham? Ya, Taktik buydu. Kendi kalene sokturacağım o topu, bekle sen.
Bir daha.
Hatta kendi kalene kale ceza sahası için 2 gol daha sayarım yani çocuğum.
Aynen kardeşim. Bu maçta Bruno Fernandes yok oğlum. Kendine gel.
<gasps> Allah razı olsun. Gelişine kafa atıyordum abi, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs> Lan oğlum benim adamlar push mu?
Evet.
Evet mi?
Evet yani. Cruyff. Aa. İşte 20 şutun özeti buydu abi, anlatabiliyor muyum sana?
Ya bırak ya. Benim şutlarımın hepsi mantıklı, zekice paslardı. Oha! Ulan iyi insan lafının üstüne aynı arkadaş bir daha yazmış.
Ya bu şey demiş.
Tolga'yı bırak da paçaya gidelim. <laughs>
Hayır hayır hayır.
Hadi bakalım.
Oy.
Tolga topu vereceğim mi?
Verdi. Hayır. Hızlı kontrolün amacı bu. Zınk zınk böyle salak ederler adama.
He. Tamam şu an salak oldum evet. Bayağı iyiydi.
Beckham o götün dönük vurmasaydı.
Çalışıyor musun bunlara?
Oğlum oyna. Oyununu oyna, ağlama. Ha. Hadi lan. Çalışıyor mu bunları? Zor bir şey mi yoksa?
Oğlum o geçseydi defansı nasıl saplardı?
Hızlı kontrolü geçemeyen bir noob'la oynuyoruz.
Oğlum eskiden çalım malım atıyordu. Push bayağı tiki takaya döndü. Tolga.
La bir sus, oyununu oyna lan. Bir oyununu oyna lan.
En etkili şutu Tolga'nın bu arada.
Aa, iki tane var da neyse.
Al tiki takaysa al.
Ha.
Tolga'ysa tiki takaysa al. Yani sabahtan beri yaptığın tek şey bu.
Sen ağlıyorsun. Boşuna ağlama kardeşim.
Sen var ya bak bir kere yaptığını yapmak istedim, sapladım.
Remzi abinin.
Yani demek istediğim şey şu.
Ha.
Şunu yapma.
Remzi abicim.
Ya biraz herkes diyor ki abi diyor sen attığın goller mükemmel.
Arkadaş.
Tolga noob.
Ha. Ha öyle mi? Kim diyor?
Öyle.
Ben hiç öyle bir yorum görmedim nedense.
Ben siliyorum yorumları sen üzülme diye.
Kendi hesabım. He, Allah razı olsun.
Tabii.
Sen bizim moderatörlüğü de aldın. <laughs> Spam yapanları da engelleyemiyorsun.
Hadi bakayım. Moderatörlüğü aldın mı lan sizden?
Hepimizden aldın.
Lan ben almadım. Kanal çalındığında alınmış ya. Ondan sonra yayınıma mı geldin de moderatörlük vereyim aslanım?
Ha. Model YouTube zaten. YouTube'dan da yayın açmadın he.
YouTube zaten.
He, he, öyle kalırsın işte.
Açtım YouTube'dan yayın.
Açmadın.
Açtım lan.
Açmadı.
Açtım.
Açmadı.
Kardeşim FIFA 23 kariyer çekmedin mi? Oynamadın mı?
Ben o zaman yoktum.
Ne oldu? Ben o zaman yoktum.
Yo vardım.
Ne oldu?
Sen benim FIFA kariyeri canlı da beraber.
Yeni mi doğduydun? Yeni mi doğduydun?
Kardeşim beraber yapmadık mı lan zaten?
Lan ondan sonra ben 3 yayın daha yaptım. Manyak git bak yayın tekrarlarına.
Ha, o zaman niye vermedin? Seni var şikayet ederim ha.
Gelmedi ki yayınlara.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi tabii. Gelmedin yayında nasıl verebilirim moderatörlük?
Çalışan adam çalışan adamız abi biz.
Lan biz o mı yapıyoruz? Benim ağzımı açtırma.
Ya abi
<laughs>
Az önce bak dikkatimi dağıttı. Ronaldo ne yaptı gördün? Orta açtım. Golü izle. Geldi. Yani Nesta çöp.
Bayağı iyisin bu arada.
Nesta bunu bile tutamıyorsa bir Nesta'nın gözümde bir değeri yoktur.
Haydi, haydi, haydi kızım.
Sen? Yok abi eski Messi yok. Benim 103 Messi'm nerede ya? Tek attığım Messi.
Aga be, o gün benim evdeydin değil mi? Bende kalmıştın. Aha.
Kalmıştık abi. Tek ben değilim hani. Tek ben kalmışım gibi dillere destan anlatma.
Aynen. Seni bana atmıştım değil mi ben o gün?
He, yatak odasındaki erkek ne yapıyor demiş.
Aha, ah ulan gençliğim. Sana pul koleksiyonumu göstermedim mi lan ben?
Hayır.
Nasıl göstermem? Ha pardon, o dul koleksiyonu. <laughs>
Bir tane karıdan kalan parfümü de sıkıp kaçmıştım.
Terbiyesiz adam. O da parfüm o. Ne karısı.
O da parfümü nedense ilk defa <laughs> görüyorum.
Ne alakası var Tolgacığım?
Neyse. Bu konular burada konuşulmayacak konular. Oyunumuza bakın.
Aynen öyle. Biz mübarek insanlarız.
Ha, ben.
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 Ya yürü git ya.
Ya yürü git, ne bir şey mi gördün?
Şut. Göremedim, çok küçüktü. <laughs>
Ben onu demedim ki.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz çünkü muhabbet çok çirkinleşmeye başladı.
Bunu diyen adam çirkinleştiriyor ya. Ha. Iniesta'nın kaç tane plase golü var abi?
37 desem.
Hayır inanmayacağım. Kafadan attım bir şey.
Saylan diyor ya. Getafe. <laughs>
Al onu. Hı, düzeltiyorum o.
Oha yapıyor o.
Sen attın oğlum adama, ne yapsın?
Şu an anonsçu Rummenigge offside'da mıymış?
Bu arada Rummenigge offside'daymış.
Del Piero değil miymiş?
Ha. Yok.
Topun gerisindeydi lan Rummenigge, Allah Allah. Ya beyinsiz, vallahi beyinsiz.
Diğerine bak oğlum, bunlar taktik. Al. Sen bak gördün.
He.
Al. Al.
Evet, evet kardeşim.
Bir de şu
Lan ne yapıyor? <laughs> Ne yaptı? Hile. Oğlum Iniesta Messi'yi görünce de pas atmak zorunda değilsin ki.
Uy. Çalım at. Evet. Güzel bir çalımdı. Bir daha yapmaman dileğiyle. Alayım onu. Abi sen bu kadar zeki paslar niye atıyorsun?
Oğlum o değil. Iniesta'yı gördün mü? Ben hala oradayım.
He. Ulan bir zeki sensin.
Yetişir mi acaba?
Memleketin zekisi. Yat aşağı.
Aynen, bir akıllı sensin.
Yat aşağı.
Sevdiğimin keli.
Alın şunu.
Oğlum bu pasların yönü yamuldu Tolga'nın yüzüne.
Gel. Günah ki günah keçiniz benim zaten abi.
Oş. Ya oğlum Iniesta var ya, hayatın en kötü maçı lan.
Uy.
Hadi.
Uy. Lan oğlum. Kim koydu o omzu?
Oğlum bizimkiler pas geçirmiyor.
Bizimkiler pas geçirmiyor.
O nasıl bir cümle lan?
Pasları geçmiyor da diyebiliriz.
Pasları geçmiyor. Bizimkiler pas geçmiyor da savunma anlamında. Aha. Klasik Remzi Kamalak. Ha.
Oy, gördün mü?
Gördüm nasıl tuttun onu. Değil mi? Ha. Ha. Garibanım. Öyle kaçarsın geriye. Kaç aşı. Iniesta evet en kötü maçı devam ediyor. Ne oldu lan?
Eşşoğlu eşek.
Bir an aklına gelmeyip şut çekeceğini sandım, sustum orada.
Oğlum bir akıl sen misin lan? Ah.
Evet.
Tolga.
Ha.
Zaman oynama ve topu ver.
Niye zaman oynamış topu ben aldım vereceğim onu. Şuraya vereceğim. Oradan oraya vereceğim. Dön. Çak yük dudak. Lan çak artık.
Üst dudak mı? <laughs>
Dudak uçuklatan değil mi? Neydi lan?
Oğlum üst dudak dedin lan.
Hayır lan. Sapıklaşma herif.
Ha, üst dudak dedin oğlum. Çak bir üst dudak dedin ya.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ver bakayım bir alt dudak Tolga.
Ver. Ben hiç öyle bir şey demedim. Niye 3 kişi geliyor bize abi?
Ya zamanla oynuyorsun göt bak. Götürüyorsun topu.
Lan 3 kişi geliyor. Oo karaktersiz sövdü bir de ya.
Hayır götürüyorsun diyecektim. <laughs> Götte kaldı bu arada.
Hala devam ediyor. He, Iniesta'nın kaç tane oradan golü var? Ne yaptın lan?
Şut çekecektim, pas attım.
Zaman oynama deyip attığım pasları ah. Oyunun oyunu. He. He. Sağ ayağını kullanamadım.
Aa!
Bir de solunu mu kullanacağım?
Sen orada var ya topu alıyorsun götürüyorsun köşe gönderine. Henry gibi dönüyorsun arkanı.
Güzel kardeşim. Messi nereden plase atıyor?
Bak oğlum sıfırın sıfırına girdin ya. Eksilerdeydin bu arada.
3 kişi. 3 kişi.
Karakterin aynı seviyeye indin. Ya Rume bir de olsaydı düşersen sana boydan ha.
Sen laf sokacağına
Boy 1.84 saygılar Rume.
sayta mı düşürdün? Neyse oyunumuzu oynayalım.
Ne diyor boş boş ya.
Konuşma lan. Allah'ın bu. Zınk. Evet. Musiala'nın bu top kontrolü için öncelikle kendisine sonra ona takım alanından.
Umutlarım, hayallerim hepsi birden tükendi. Nesta senin ben babaanneni.
Ha, evet Nesta ben senin baban. Al. Neymar Messi ile sana şu golü atacaktım. Çok konuştun. O ne lan?
Bayağı iyisin Tolga ha.
Ben daha iyi vururdum abi. Son dakika.
Cruyff var ya bak maçın gizli şerefsizi Cruyff'tur burada ha.
Niye?
Hiç başarılı pas atamadı. Bir tane bile başarılı pası yoktu.
Hakim kaç başarılı? 101. Sona koyduysam sıkıntı yok. Başarılı pasa bak konuşma.
Neye?
Bak bakayım başarılı pasa.
Şuta baksana oğlum, kurtarışa baksana.
Sen de benden 4 eksik yapmışsın. Ne yapayım şimdi?
Tolga sen benden zaten 11 fazla pas atmışsın kardeşim. Yani
12 bu arada matematik hocana saygılar.
pas dedim, başarılı pas demedim, geri zekalı.
Onu deyeydin o zaman.
Pas dedim zaten. Sadece pas dedim. Başarılı pas deseydim başarılı pas demiş olurdum.
Dedin ya.
Pas dedim sadece.
Neye pas?
Tolga şu mikrofon sana girsin. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Görmeyenler için.
Boydan.
<laughs> Var bayağı 30-40 santim var. Arkadaşlar üstüne oynadık. Olmadı. Haaland yemedi. Saplayamadık. Elimize kolumuza sağlık. Tolga eline sağlık lan tırrık.
Senin de kardeşim.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.